Türkiye bin dokuz yüz ellili yıllarda sanayileşme, hızlı nüfus artışı ve göçlerle birlikte şehirleşmeye başlar. Şehirleşme yüksek katlı binalara geçişi, yüksek katlı binalarda asansörlere olan ihtiyacı doğurur. Yabancı firmalardan yetişen kişilerin kurdukları yerel firmaların bin dokuz yüz seksenlerden sonra pazarda yer almasıyla asansör bir iş kolu haline gelir.
Daha evvelki dönemlerde, yani bizim dönemlerimizde dehşetli şekilde malzeme sıkıntısı vardı. Örnek vermek gerekirse I demirini yardırıyorduk, T haline getirip asansör yapıyoruz ama o yarıldığı zaman böyle elips şeklinde oluyordu. Onları düzelttiriyorduk. Varyozlarla çalışıyorduk.
Bir sektörün belirli bir büyüklüğe ve birikime ulaşması hem kendi mensuplarıyla hem paydaşlarla hem de kamu kurumlarıyla koordinasyon içinde olma gereğini ortaya çıkarır. Asansör sektöründe de böyle olur.
Bugünkü meslektaşlar hani tabiri caizse bir eli yağda bir eli balda. Namütenahi imkanlara sahipler. Fakat onlardan yani acizen istirhamım, ellerindeki bu imkanları iyi değerlendirsinler.
Belli bir büyüklüğe ulaşan asansör sektörü mensupları birlikte hareket etmeleri gereğini görerek bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Tüm Asansörcüler Derneği adı altında birleşirler. Seyit Ali YAZGAN, Ethem CULUM, Fahri TUNALI, Bekir PAŞAYİĞİT, Dursun GENÇ, Hamdi ERGÜN, Rahman VATANSEVER. Daha sonra ismi Tüm Asansör Sanayici ve İş Adamları Derneği TASİAD olarak değiştirilen derneğimiz, üyelerin ve yönetimlerin sahip çıkmalarıyla bugünlere ulaşır.
Bir büyüğünüz olarak diyorum ki mesleğinizi seviniz ve e, bu sektörde e, daimi olmak için iyi bir çalışma yapınız ve hasım gibi değil, hısım gibi e, mesleğinizi kabul ederek devam etmenizi rica ediyorum.
Artan ihtiyaçlar ve yükselen hayat konforu ile birlikte sürekli büyüyen ve gelişen asansör sektörü, bugün artık şehirleşmenin, sanayinin ve ticaretin önemli bir unsurudur.
Trenin bir yılda taşıdığını asansör bir günde taşıyor. O, o kadar önemli. O yüzden biz bakanlık olarak bunu çok önemsiyoruz. Yoksa sektör olarak Türkiye imalat sektörünün yüzde biri bile değil asansör sektörü. Ama asansör e, kesinlikle e, yakın ilgi gö- göstermesi gereken hepimizin can mal güvenliği açısından ve tüm sektörleri ilgilendiriyor. Asansör çalışmadığı anda bütün işler aksıyor.
İnşaat sektörünün çok katlı bina yapabilmesini sağlayan asansörlerdir. Asansörler sayesinde inşaat maliyetleri içinde en pahalısı olan arsa maliyeti kontrol edilemez olmaktan çıkmaktadır. Yerine getirdiği bu işlev nedeniyle asansör sektörüne inşaat sektörünün lokomotifi diyebiliriz. Asansör sektörü, artan ihtiyaçlar ve hayat konforu ile birlikte sürekli büyüyen bir alan. Türkiye'de yıllık asansör üretimi yirmi bin seviyesine ulaştı. Ülkemizde dört yüz bin civarında asansör mevcut. Dünyada gelişen yeni teknolojilerle birlikte Türk asansör sektörü de büyük bir değişim sürecine girdi. Bugün artık kalitesi, güvenlik standartları, teknik özellikleri ve montaj sonrası hizmetleriyle dünya ölçeğinde yüzde yüz yerli asansörler üretiyoruz.
Asansör sektörü Türkiye'de oldukça gelişmiş bir durumda. Yaklaşık altmış yıldır asansör sanayi çok e, ciddi bir şekilde çalışıyor. E, Avrupa Birliği standartlarına asansörde e, tabiiz. E, Avrupa Birliği standartlarında asansörler yapılıyor Türkiye'de şu anda.
Ve dünya ticaretinde önemli pazar paylarına ulaşmış durumdayız. Dış ticaretimize ve istihdama yönelik katkılar sağlıyoruz. yirmi altı yıl önce kurulduk. Önemli, güçlü ve öncü bir dernek haline geldik.
Hacmimiz iyi fakat e, bildiğiniz üzere ihracatı Türkiye, Türkiye olarak daha da arttırmak yönünde hedeflerimiz var. Dolayısıyla biz bu hedeflere uyum sağlamak adına sektörle birlikte hareket ediyoruz.
Asansör sektörü gelişen ve gelecek vadeden bir sektör olmakla beraber yapısında birçok sorun da barındırıyor. Sektör geliştikçe ve büyüdükçe derneğin amaçları ve ihtiyaçları da gelişiyor ve büyüyor.
Dün bir iş kolu olan asansörü bugün artık önemli bir sektör haline getirmemiz gerekiyor. Tüm Asansör Sanayici ve İş Adamları Derneği bunun için çalışıyor. Nitelikli eleman sıkıntısını çözmek için iş arayan gençlerimize asansör kursları vererek hemen sektöre kazandırmak istiyor. Sektörün yoğunlukta olduğu İstanbul Anadolu yakasında bir organize sanayi bölgesi kurmaya çalışıyor. Sektörü ilgilendiren konularda kamu idaresine görüş bildiriyor ve bu kurumlarla koordineli olarak çalışıyor.
Kamu yöneticilerinin yerli ürün kullanımı ile ilgili mevzuatı harfiyen uygulamaları gerekmektedir.
Kamuoyunun dikkatini sektöre, sektör mensuplarının dikkatini geleceğe çekmek istiyor. Sektörde bir heyecana, bir zihniyet değişikliğine, işbirliğine ve sinerjiye zemin hazırlıyor. Çok uluslu şirketlerin piyasada tekel oluşturma çabalarını durduramazsak, asansör fiyatları iki ila üç kat artış gösterecek, yerli firmalara pazarda yer kalmayacak.
Müteahhitlere sesleniyorum. Çok uluslu firmaların uzak doğudan getirmiş oldukları asansörleri değil, tamamen yerli ürün olan asansörleri tercih etmeleri gerekmektedir. Türkiye'nin yurt dışına bir kuruşunun dahi gitmesine tahammülümüz yoktur.
Bunun için işbirliği ve güç birliğine ihtiyacımız var. Birlikte olursak güçlü olacağımıza ve siz olmadan eksik kalacağımıza inanıyoruz. Gelin beraber çalışalım. Sektörümüzün geleceğini beraber belirleyelim, sektörümüzün geleceğine beraber yürüyelim. Gelin birlik olalım, gelin birlikte çözelim.